Köp kö- <laughs> Küçük kuzuyu annelik yapan köpek oldu bu da. Ve bu senin yavrun mu oldu o kuzu artık? Ha bu. Ay yavrum beni. Nasıl koruyor yavruyu da alıyor öyle ya? Hay. Bak annesi belledi artık Bebu'yu, Bebu'nun yanından ayrılmıyor hiç. Ay yavrum benim. Annesi olmayınca ne yapsın? Bebu bakıyor ona, değil mi Bebu? Ha? Bak emsin diye de bacaklarını açıyor gibi sanki. Ay yavrum benim. Allah ibretlik ders versin işte. Evlatlarına bakmayan annelere karşılık kuzuya bakan köpek işte resmen. Bak o, orada tavuk var. Gelmesin diye tavuğa kızıyor. Öyle mi benim kızım? Aferin benim kızıma. Yerim ben sizi, yerim, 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 yerim.